Birlikte oynayalım.
Evet.
Tamam mı? Öyle işte.
Tamam. Hazırım.
Hadi yürü.
Neredesin lan?
Yürü yürü.
Dur. Ya, hayır olmaz. Gel buraya. O kadar yani yeni dans almışım, göstermeden gidemem.
Ya kanka. Oğlum ezberledim zaten var ya şu map'i. Azıcık diğer map'leri de mi oynasak artık?
Olabilir, şunu bir yapalım. Kanki burada mısın gene? He? Ya ama geliyorum gidiyorum oturuyorum.
Çek bizi kankiyle.
Çekeyim sizi kankiyle, dur. Elinde de tüfeğini de alayım dur. Şöyle. Ha, yaşa. Gel şimdi sen beni çek.
Ya kanka.
<laughs> Bu daha güzelmiş gibi geldi bana bu arada.
Ama sende var.
Bir şey hareketi var ya.
Niyet var niyet. Niyet önemli.
Siktir lan.
<laughs>
Daha paraları tamamlayacağız hadi.
Sanki içimden biri diyor ki 500 verecek bana.
Biz geldik. Bir tane para var. Hemen takalım. Bak ben sayacağım bu sefer. Lan nereye gittin?
O kadar mesaimiz var. Nereye gidiyorsun der bir insan.
Ulan insan bir dinler ya. 2 2. Onunu. Oğlum hiç beklemiyordum lan. Bir ses geldi oğlum. Nereden geliyor ses? 3. Dinle dinle bak, dinlemeden gitmişsin. Bu sefer ben sayacağım paraları.
<laughs> Allah Allah, say lan.
Sen sayamıyorsun.
Gör.
3 tane oldu şu an. Kaç olmuştu lan? Unuttum valla. 1, 2, 3, 4. 4.
Getirdim.
5 oldu o zaman. Oğlum ben senden nasıl hızlı koşuyorum lan?
Karakterin şeytan diyorum oğlum ben sana. Dinlemiyorsun bana.
Aa, burada o dans alabilir mi? Şarkı çok iyi.
Ne hangisi?
<laughs>
Ne demek?
Bir de sallıyor böyle, titretiyor.
<laughs>
Bir yenisini bir de diğer yeni diğer yeni.
Allah. <laughs> Paylanço yok daha şeyi bırakalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Sen de bırak. Bıraktın mı?
Ya.
3, 4, 5, 6, 7, 7. Gel.
İyi.
Ya oğlum bu yine nereye gitti? Oğlum nereye gitmiş olabilirsin lan? Neden oraya gittin?
Koydum ben. Ha? Sola girdim ben. Orada varmış birden para, koydum onu.
Tam şunu da al gel. Gel gel. İyi ki ayrı oynamayacağız dedik ya. Daha başta konuştuk.
Oğlum sola girdim, para varmış, bağırıyorum ben.
Gel burada da var. Al. 10. Tamam hadi yürü.
Şimdi anahtarlar kaldı.
Oğlum ben harbi sana fark atıyorum ha. Bu avantaj benim için. Kovalanırsak sen <laughs> arkada kalacaksın.
Sana çok önemli bir şey söyleyeceğim. Gel şimdi beni takip et.
Ne oldu?
Gel gel. Bu oyuna güncelleme geldi.
Aa.
Ananı.
Onanı Ah, titredim. Bu bana geliyor. Aa! Güncellememişler. Lan.
Yok yok güncellememişler.
Hadi yürü. Alsana şunu.
Ne?
Oğlum şurada var.
Heh.
Şunu ben aldım.
Lan kapa kapa. Alıyor mu?
Sen git gel, dondurucu açalım sana da. Dondurucu git al. Dondurucuyu al.
Ya oğlum.
Aa, bak. Ver bakayım sen onu. Ne diyecektim ya? Ha, kapıları açık bırak da <laughs> kaçarken lazım olur.
Ben bak daha girmedik, bulmadığımız anahtarlar var diyor. Gel sağa bakalım ha.
Evet var. Oğlum gidelim direkt, gidelim gel.
Sen bir de o anahtarları bulacağını mı düşünüyorsun?
Ya oğlum gel, ben bir tane anahtarın yerini biliyorum gel.
Diğerinkini nereden biliyorsun? 4 tane 5 tane kapı olması lazım. Biz kaç tanesini bulmuştuk?
Buradakini aldın mı lan? Burada olması lazım lan.
Bir tanesini bulmuştuk biz. Gel şuraya gel.
Neredesin lan?
Tamam ben bir tane daha buldum. Gel ara.
Tamam, her yeri açtık zaten. Aa, gel burayı açabiliyoruz mu? Güvenlik odası var mı sende?
3 tane bulmuşuz. Yok. Yok. Burada da var kapı. Bu da açılmıyor mesela.
Oğlum bazı anahtarlar yalnız bölümü geçtikçe açılıyor biliyor, gözüküyor biliyorsun değil mi?
Biliyorum, girdiğimiz yerlere bakıyoruz işte. Bir bakalım diyorum ben de.
Oğlum arada bir mantıklı konu.
Bak biz şu an 3 tane anahtar bulduk.
Aa bilet var, gel bilet var.
Aldım.
Oğlum kayboldum lan. Sözde biliyorduk bir de ha.
Gel gel. Bak şimdi seni yere götüreceğim bak. Hiç kimsenin gitmediği yere gideceğiz.
Hiç kimse gitmemiş mi yani oraya?
Hiç kimse.
Ha, beni özel bir yere götürüyor. Date'e mi çıkıyoruz?
Tabii tabii. Aynı yere geldik. Fark etmemişlerim olacak.
Kanka aynı yere geldik abi. Tamam kapa kapa.
Anahtar var mı? Yok. Tamam buraya gel. Şurada anahtar mı anahtar?
Aga biz bu oyunu çok detaylı düşünüyoruz. Bu kadar detaylı değil bu oyun. First be.
Tamam gel gidelim oradan yapalım.
Biz şu an neredeyiz lan? Ne oluyor? Tugay. Tugay. Lan şunun sesini Tugay sandım. Oğlum ben gelmeden yakarsan.
La arkandayım salak.
Heh. Niye nereye kayboluyorsun oğlum?
Ben kapının orada duruyordum <laughs> sana bakıyorum.
Niye?
Sen nereye kayboldun?
Aa, anahtar. Tamam, elektrik odası var. Yalnız senden bayağı hızlı koşuyorum. Burada var mı?
Ha?
Gel bir de şuraya bakalım, dur yakma.
Dur lan dur dur. Bir yapma abi. Ben bir Mahmut abimi göreyim. Görmedim tabii.
Aa doğru, Mahmut abiye bakmıyoruz bayağıdır.
Mahmut abi. Valla bayağıdır görmüyor seni.
Yeni dansını göster Mahmut abiye.
Kamera mı var lan orada? Ha Mahmut abi yeni dans aldım nasıl?
Oğlum dansı boş ver şimdi, şurada bilet gördüm, dur. Bir daha, bir daha.
Ha.
Deneme, kaçma kovalamam senin gibisini çok çok.
Öcünü alacağız Mahmut abi.
<laughs> Şunu alacağız. Höst be. Sen para koy, para koy, para koy, para koy, para koy, para koy. Para koy, para koy.
Koymuyorum.
Aç lan. Hadi. Çok hızlı kaçarım. Çok hızlı kaçarım. Höst. Aa, arkaya gidemiyorum.
Haha.
Onu kaldırmışlar.
Ya böyle yapacağımızı alttaki kapılara gitsek.
Harbiden.
Yürü.
Oğlum sen nasıl bu kadar hızlı koşuyorsun? Allah!
Sen de kapa kapa.
Girdin mi? Ha, ben girdiğini görmedim. Üst katta.
Bak şu alet bizde de var. Bak şu alet bizde de var.
Sanayide mi? Ne işe yarıyor?
Sana göre. Amasörü sıkıştır. Hadi yürü.
Şeye. Gel, dur ben de alayım. Koş. Allah'tan üst kattaymış. Oğlum burada Tugay. Geri mi döndün lan? Buradayım. Lan Tugay. Işığını görüyorum. Hey! Geri mi geliyor bu? Aç.
Heh, gel.
Oğlum niye gelmiyorsun?
Temin şey dedim ben soldakine gideceğiz zannettik. Buldun mu?
Yok. Oğlum sen elektrik odasını açtın ya. Sen oradakini aldın. Aa, elinde var lan.
Aga ben sola gittim. Mavi yer var ya kapalı.
Evet.
Ve oraya gittim. Önünde de bir tane daha var.
Ha, hadi yürü.
Tam nerede şu an bu ama? Suda.
Aşağıda şu an. Yukarı çıktı.
Yürü.
Aşağı indi.
Ha?
Yukarı gidiyor.
Hadi yürü yürü yürü.
Nerede?
Sağdaydı, sağdaydı.
Şurada bir garanti alalım kendimize. Hoppa.
Çocuklar kafayı alır bekle. Sıçtık.
Yukarıda dur.
Koşalım.
Kaç.
Biz de koşacağız ama. Biz de koşacağız.
Nereye gideceğiz?
Yukarı nereye gideceğiz oğlum?
Tam ilk baş sağdaki o odaya, bizim camlı odaya.
Nereye gideceğiz yani lütfen.
<laughs>
He?
Of. Şu bebeleri oyundan kaldırsınlar.
Gidiyor hadi yürü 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 yürü.
Oğlum dur. Oğlum bak şu kapıyı kapama. Gel.
Gel şuraya gel.
Sen var ya, sen kalleşsin kalleş.
Ben geldiğini anlamadım. Yapmaya devam ettim yukarıda.
Aka niye kapıyorsun kapıyı? Arkandayım.
<laughs> Köşeye geçmişine bekliyor orada.
Ne?
Ne?
Dostoyevski.
Dosyas kimi?
Kim?
Dostoyevski.
Dostoyevski.
Köşeye geçmişine yere çömelmişim.
Yere çömeleceğim tabii, ne yapacağım?
Sadece gözün gözüküyor bak şöylesin. Bir baktım şöyle duruyor köşede.
<laughs> Altıma sıçtım oğlum.
O zaman bunu bir özür mabında kabul et bunu.
Yok kanka, kabul etmiyorum.
<laughs> Ne yapayım lan kendimi at.
Ben şimdi gideceğim, bekleyeceğim, sen oyunu bitireceksin, anca öyle kabul ederim.
<laughs>
<laughs> Diğer taraftan dolaşacağız.
O sağa giderken bir sola gideceğiz. Geçer şimdi.
Tamam sen kapıyı açacaksın, anlaştık mı?
Tamam. Ben önümden
Oğlum bunun sağa gitmeye hiç niyeti yok. Bak şimdi dinle, beni dinle, beni dinle.
güvenemedim.
Bu yukarı çıkınca biz... Sağa geçti.
Yoldan yürü.
Lan bırak.
<laughs> Geç.
Ulan tam plan yapacaktık. Lavuk sağa gitti.
Yukarıda yukarıda yukarıda.
Nasıl yukarıda bu?
Baran.
Ya git be.
Sen yakalanıyorsun gerçekten.
Nereye kaçıyoruz? Odaya mı?
Odaya kaçacağız da elinde şey var bilgisayar.
Tamam dur, parayı atıyorum. Koy koy.
Koşma koşma geri gel.
Görüşürüz Tugay.
Sen şeref.
<laughs> <laughs> Sen şerefsizsin diyor ya. Ne alakası var? Abi az önce yaptığın bedeliydi bu. Aa buraya doğdu la. Geldim geldim, bak nasıl yetiştim hemen.
Sen bir kallettin. Seni orada tek bıraktım seni.
Oğlum az önce yaptığının bu şeyiydi.
Ben seni bak seni yemedi orada. Palyaçonun da garezi var herhalde önünde de.
Oğlum sen mal gibi koştun çünkü. Ben oturdum usul usul bekledim ölmeyi.
Garezi var oğlum. Garezi var herhalde oğlum.
Aa, iki tane var. Gel gel gel, patlatıyorum.
Yok gibi. Ha tamam.
<laughs> Geri çekil, oradan vuruyor. Denedim denedim, oradan vuruyor. Yürü. Çok seri çok seri. Bak şu odada da bir tane var. Oha. Bak bunlardan öldük. Bunları öldür.
Çok seri, çok seri, çok seri, hadi hadi hadi. Atla binsek mi lan?
Binemiyoruz, ben denedim. Ben de her şeyi denemişim. Bursa'da mı peki?
<laughs> Burada da bu beyefendi.
<laughs> Oğlum burada bir yerdeydi sanki lan. Bir ses geldi. Odaya mı? Odaya mı? <laughs> Odaya mı?
He odaya odaya. Satmazsan odaya.
Ben mi sattım? Sen üstüme kapıyı kapadın. Ben gittim orada durdum, seni kovaladı. Burada bir seçeneksin.
Lan.
Sen orada benim üstüme kapıyı kapadın. Yürü.
Yürü yürü.
Aga bak harbi satma ya.
Gene alt yaptık.
Bir ekipçe oynayalım şu oyunu. Aga burada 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 burada, geri gel. Geri gel. Buraya buraya gel buraya. Çok kızdı.
Eşhedü en la ilahe
Oğlum sese duyarlı ses. Vay. Çok stres oldum.
illallah.
Dans et. Hadi. <laughs> Oğlum nasıl bunu yakaladı lan?
Niye ben? Niye?
<laughs> Gözlerimi kapamıştım var ya öleceğim diye. Bakalım nerede doğacak. Oğlum yukarıda mı doğdun gerçekten? Dur be kızancağızım. Aşağı mı gidiyorsun? Oğlum nerede bu be? Ananı. Yanlış kişiyi buldum. Yanlış kişiyi buldum. Oo kalbim titredi. O nasıl oluyor lan? Ya sikerim. Oynamam ki. Vallahi oynamam. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Çocuğu.
Krepe sarıyorum.
Aga ben bir tane daha bebek buldum bu arada yolda. Dışarıda var bir tane.
E tamam şey kutu.
Burada da var. Kutu şeyde var. O hep girdiğimiz odanın karşısında var bir tane.
Kutu.
Şu an kız...
Dur bakalım.
Hah hah. Hadi yürü. Tamam onu da aldık mı? Çok iyi. Oğlum tam ortada yaptın. Nereye saklanacağız? <laughs> Uzağa koysan da gelirdi zaten.
O benim, o benim. O benim. Sağ ol.
Ne alaka?
Ben hızlı koşuyorum çünkü onu alınca kafa.
Şunun kavgasını mı yapacağız gerçekten?
Hayır hızlı koşuyorum o varken. Sen de.
Tamam gel sen. Oo çocuk geliyor.
Ben zaten hızlı koşuyorum.
Oo!
Oğlum bu <laughs> tam bir Aga camdan bakayım dedim, kapıyı açtık.
O e. <laughs> Sen hızlı koşuyorsun ya, bu varken ben de hızlı koşabiliyorum.
Oğlum full burada bu.
Bak aynısı var bende. Tam aynı görünümlüsü bu arada.
Valla. Ya dur s**tir et yaratı ya.
Sadece sarı değil.
Şu ne işe yarıyor anlat bakayım biraz.
Aga bu motor.
<laughs> Motor.
Aga bu su çeker, su boşaltır. Mesela tanker var yanında.
Aa bilet var lan.
Mesela bu motoru. Bu aküsü.
La şurada bilet var. Boş ver motoru gel.
Üstünde benzin kısmı var. Ha.
Gel gel gitmişken gidelim.
Hadi yürü. Düz mü?
Düz.
Bu sağının şeyini bulamadık değil mi hala anahtarı?
Evet.
Geliyor. Gel gel.
Bak şu kapıları kapama.
Ne yapayım lan, geliyor zannettim, sen de sağa girdin.
Korkudan. Oğlum nereye gitti bu bebek? Buradaydı. Yukarıda şu an.
Tamam yürü.
Değil. Önümüzde şu an. Bakalım gel.
Tut tut. Gel gel.
Neredesin lan?
Al bu kafayı, ben gidip alacağım. Abi alamam. Çabuk gel.
Kapı! Oh! Dur biraz soluklanayım. Oh titredim. Yemin olsun titredim. Aga asıl sıkıntı buradan sonra başlıyor. İlk defa 8'e geliyoruz.
8'e mi? 7 tane biz koyuyoruz.
Yakabilirsek tabii. Şu an 7 tane mi koyduk? 6 değil mi şu an?
7 tane olması lazım. 2, 4, 6. Aynen.
<laughs> Ya şunların da kafasını alamıyoruz mu be ya? <laughs> Adam şunu gidemedi.
Abi bak bağırsağı koymamış daha. Bağırsağı koyacak, gözü koyacak.
Hayır oğlum o başka bir şey parçalamış burada.
Ayakkabıları tamamlayacak.
Şunu kolunu taksak tamam işte.
Sola gitti. Biz sağa gitmesini bekleyeceğiz ama.
Gitti.
Gitti.
Geri gitti. Geri gitti. <laughs> Gitti.
Bizim o anahtarı bulmamız lazım.
Geri zekalı. Aa!
Ben açmadım. Ben açmadım. O açtı, gördün mü?
Sen açtın sandım. Sen açtın sandım. Git hadi be. Biz de işimizi yapıyoruz dostum ya. <laughs> Lan bu niye buradan geçip duruyor? Bizi mi merak ediyor acaba? Geri gelecek o.
Gitti gitti. Gitti gitti, koş.
Koş koş koş.
Aa monkey. Aa tut, öldürecek.
Monkey. Ya ama bu ne? Aa, o, nasıl o kadar hızlı koşuyorsun? Para koy.
Bu varken koşabiliyorum çünkü ben.
Para hazırla. Nereye kaç? Ananı. Çok yakın.
Aşağı kaçacağız. Nereye kaçacağız?
Çok yakın.
Aşağı kaçacağız.
Soldan mı?
Sağdan hadi.
Sağdan gidemeyiz. Sağda zaten.
Oradan soldan gideriz, biz atlarız.
Bence burada. Atlama lan oğlum.
Dur dur, atlama hemen, atlama hemen. Akıllandık oğlum, biz maymunu öldürüyoruz artık.
İleriki kapıya bakmadık bak.
Onun anahtarı yok.
Nasıl bulacağız? Orada zaten.
Bende atölye var.
Biri. Ben de dondurucu odasıyla basıcı kontrol odasının anahtarı var. Belki orası olabilir. Bakalım mı?
Yürü. Bak gel, ben gitmem.
Güvenlik odasıymış. Güvenlik odası.
Tamam gel. Bir tanesi orada, tamam onu biliyoruz. Bir tanesi de dışarıda lavuğun. Çocukların. Yok lan, dışarıdakini aldık zaten.
Bak birimiz ölüyorsa bir tane odanın içine giriyor, kapıyı kapıyor, gelene kadar açmıyor.
Tamam da kit.
Gelirken bulsun adı.
Aga bir şey diyeceğim. Şu an bir tane kilitli odamız var. Biri her türlü dışarıda, biri de o odada.
Yani.
Geldi. Oha.
Yukarı gitti sanki.
Bak bence bir tane bebek sol tarafımızda.
Bunlardan sanki
Soldan da çıkış var ya.
da elimizde hiç patlatacak bir şey yok.
O çıkışa bakmadık galiba. Yok baktık ya. Bu nerede ya? Aga bu çok çok zor şu an. Ben gerçekten çok korkuyorum şu an.
Olsun.
Çıksak mı? Oynamayalım, bırak, boş ver. Bu burada kalsın ya. Böyle bitirelim biz.
Hayır.
Geldi mi? <laughs> Ya oğlum, geldi mi diyorum dans edeyim. Burada.
Gelince işaret vereceğim ben sana.
Tamam hadi bekliyorum. Oo! Oğlum görmüyorum ki senden. Nereye doğru kaçacağız? Buradan gitmemiz lazım artık.
Hadi korkunç acı olmaz, yürü.
Ananı
Olur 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 olur.
Olur.
Çok da güzel olur. Maymun da geldi.
Öldüm öldüm.
Aga yapacak bir şey yok. Koşacak birimiz yakalanacak. Gider ayak. Kaçar.
Tamam o zaman ileriki sol mu yapıyoruz, bu sol mu?
İleriki sol. Hadi iyi gidelim. Kaç lira hangisini yapıyorsun?
Senin ananı. Oğlum kriz geçireceğim şimdi, bu ne? Nereden geldiği de belli olmuyor ki. Neredeyim lan? Oğlum bu ne, maymun kaynıyor ya. Oho, Tugay sıçtı sıçtı. Dur ben şimdi kit olan odaya gideceğim. Oğlum şu bebek benden nasıl hızlı koşuyor ya? Aa çocuk var. Ben geldim.
Hadi be.
Aga çocuğu buldum.
Ben de çocuğu buldum ama müzik kutusu yoktu.
Var var, müzik kutusu da var.
Yani yürü, yapacak bir şey yok. Birimiz yakalanacak yine. Geliyor geliyor.
Burada.
Ha, müzik kutusu.
Arkamızda. Şu müzik kutusu diğer tarafta. Burada burada.
Allah'ım sen buraya ara.
Koş lan. Bu yanlış tarafa koşuyorsun.
Hani. <laughs> Bu da bana şey deme.
Çok seriyim, çok seriyim.
Bunu senin için yapacağım.
Hayır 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 hayır. Hayır oğlum yapma yapma. Tek yapamam.
Neden?
Sence?
O sıra çocuğu alırsın, can kiti bulursun.
Dur bekle, yukarı çıkacak bu. Oğlum sikim yerimden zıpladım.
Ya göte bak ya.
Niye gelmiyor?
Sen yapacağın şey sıçayım.
A gel.
Yanlış yere koştuk gene.
Anahtar almamız lazım. Yanlış yer değil. Yakar.
Anahtar nerede?
Kapa. Aga böyle bir şey yok. Soldan mı?
Soldan yürü.
Geri geliyor.
Geliyor, geliyor. Şey bende. Arkama geç, şey bende. Kafa bende. Kafa bende. Sen şerefsizsin. Kafa bende, sen gidiyorsun.
Aga kafayı alırım.
Şerefsiz ya.
Bir şey diyeceğim, dur. Dur bir sakinleşelim. Bir dur. <laughs> Sakinleşelim mi?
He? He? Sakinleşiyorum oğlum işte.
Aga bize anahtar lazım. O odada son çocuk.
Lan sonuncu çocuk orada, anahtar nerede? Bak. Ya 9. yaptıktan sonra geliyorsa.
Sanmıyorum kanka, o kadar da zor oyun mu yapılır anasını satayım. En zor bölüm bu he. Gerçi kasabayla yarışır da.
Bir dakika, müsait değiliz. Evet.
<laughs> Konuşuyoruz, 2 saniye verir misin canım bize? Kasabayı geçemez bu arada ya. Kasaba çok çok büyük.
Oğlum kasaba bilemedim ya.
Aga kasabada anahtar buluyorsun.
Yarışır. Hayır bir dakika. Hanı geçemez.
Kitabı buluyorsun.
Hanı geçemez.
Han da zor bu arada harbiden de. Kasabada bir de kitaplara göre şey açman lazım.
Bir dakika ya. Heh.
<laughs> Bir dakika. Bu da hiç sağa gitmiyor be. Hep bu taraflarda dolaşıyor. Yolumuzu kesiyor.
Kesici veya tefeciliğe başlamış.
<laughs> Araç kesiyor bizden. Nerede şu an? Ha, yukarıda şu an. Bekle. Yukarıdayken hayatta olmaz o iş. Lan. Aşağıda. Ne yapıyor?
Koş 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 koş.
Şimdi değilse ne zaman? Şimdi değilse ne zaman?
Allah'ım anahtar nerede? İnşallah karşımıza çıkar. Al şu müzik kutusunda.
Alamadım. Onu. Ya ama söveceğim yeter. Vallahi bak yeter. Korkmaktan sıkıldım. Ya niye durdum ki? Niye durdum ki? Önümüzden geliyor sandım ya. Oh, yaktı bir de. İnşallah aşağıda doğarım. İnşallah aşağıda doğarım. Tugay kaçabildiğin kadar kaç. Ben de anahtar arayayım. Yakaladı mı? Yakaladı sesi geldi bu. Yakalama sesi bu. Yapma. Aa, yakalayamadı. Yakaladı. Ya. Abi yine her şeyde birinciyim ya.
Ben sizin patronunuzum. Ben sizin liderinizim.
Sana iyi bir kötü, kötü haberim var.
Ne oldu?
İyi olan atlı karıncaya binebiliyoruz. İkinci olan çok hızlı koşuyor.
<laughs> Atlı karıncayı bile biliyoruz. Aga ya ben önümüzden geliyor sandım. Ondan durdum orada, arkamızdan geliyormuş. Keşke koşsaydım.
Sen niye duruyorsun ki?
Önümüzden geliyor sandım. Ne yapacağım bilemedim korkudan. Anahtar zaten nereye saklamışlar o anahtarı be ya?